Merhaba sevgili arkadaşlar, yarınki sınavımız için güncel bilgiler ve tarih sorularını karıştırarak bazı bilgiler derledim size. Önceki videolarımı da muhakkak izleyin. Bu videomu özellikle izleyin. Bu benim derlediğim bilgilerden en fazla 10 soru, en az 5 soru gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Ve şimdi başlayalım isterseniz. İlk bilgimiz Anadolu'da Türk hat sanatının öncüsü Amasyalı Yakut'tur. 1883'te açılan Güzel Sanatlar alanında eğitim veren, müdürlüğünü Osman Hamdi Bey'in yaptığı Sanayi Nefise Mektebi Atatürk döneminde Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüşmüştür sevgili arkadaşlar. İkinci Mahmut döneminde müsaadere usulünün kaldırılmasıyla özel mülkiyet hakkına güvence getirilmiştir. Müsaadere usulü hemen hemen 2 senede bir, 3 senede bir gördüğümüz bir soru arkadaşlar. Müsaadere usulünü ayrıntılı bir şekilde size anlatmak çok isterdim ama vaktimiz çok kısıtlı artık. Çok az saatlerimiz kaldı. O yüzden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Osmanlı'da askeri alanda ıslahatlar yapmak için yabancı askeri uzmanlardan yararlanılması 1. Mahmut döneminde başlamıştır. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa ayaklanmasının bu ayaklanmanın çıkmasıyla imzalanmasına yol açtığı bazı anlaşmalar var. Bunlar Kütahya Anlaşması, Hünkar İskelesi Anlaşması, Balta Limanı Antlaşması ve Londra Anlaşması. Hayat sahası politikası ile sömürgeci hedeflerine ulaşmaya çalışan ve İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında önemli rol oynayan devlet Almanya'dır arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Almanya her şeyden çıkıyor. Bunu özellikle bilmenizi rica ediyorum. Sovyet Rusya'nın saldırısına uğrama olasılığı olan Orta Doğu ülkelerine doğrudan askeri yardımda dahil olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri yardımını içeren politika Eisenhower Doktrini. Merkez Bankası'nın mevcut başkanı Murat Uslu'dur arkadaşlar. Kopuzbaşı Şelalesi dünyanın en yüksek şelalesidir ve Kayseri'de yer almaktadır. Dünyanın ikiz kardeşi olarak tanımlanan gezegenimiz Venüs. Venüs'ün diğer bir adı neydi? Zühre'ydi. Venüs'ten eğer bir soru gelecekse gezegenlerden kesinlikle Venüs'ten geleceğini düşünüyorum. Türkiye'nin ilk silahlı insansız hava aracı Bayraktar'dır. Selçuk Bayraktar soyadından aklınıza gelsin sevgili arkadaşlar. Uygur Devleti'ne hükümdarlık yapanlar Kutluk Bilge Kül Kağan, Bögü Kağan, Moyançur Kağan.
Batı'da Ali Boron olarak bilinen doğumunun 1000. yılı UNESCO tarafından etkinlikler ile anılan Asarül Bakiye, El Hint ve El Kanunil Mesuli eserleri ile tanınmış Türk İslam dünyasının bilim insanı Biruni'dir. Osmanlı Devleti zamanında çiftçileri en çok zorlayan ve Cumhuriyet döneminde 17 Şubat 1925'te kaldırılan vergi Aşar vergisidir. Atatürk döneminde gerçekleşen ve Türkiye'de yer almayan gelişme Locarno Anlaşması'dır. Briand-Kellogg Paktı ve Litvinov Protokolü yer almıştır arkadaşlar. Yani Locarno Anlaşması yer almıyor ama Briand-Kellogg Paktı ve Litvinov Protokolü yer alıyor. ABD ve Sovyetler Birliği'ni nükleer bir savaşın eşiğine getirmesine karşın kendi sınırlarının dışındaki füzeleri sökmeleriyle çözümlenen kriz Küba krizidir. Ping-Pong diplomasisi sonucunda ABD'nin Çin ile ilişkisinde gelişme yaşanmıştır arkadaşlar. Fazıl Küçük ve Rauf Denktaş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanlığı yapmıştır. İlk milli siber savunma sistemimiz Ahtapot'tur. Yeryüzünün en alçak ve üçüncü en tuzlu gölü olan, İbranice'de Yam Hamelah, Arapçada El Bahr el Mayyit anlamına gelen göl Lut Gölü'dür. Türkiye ile Suriye arasındaki sınır hattı demiryolu hattı dikkate alınarak belirlenmiştir. Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk Türk kadın Leyla Erbil'dir arkadaşlar. Niğbolu Savaşı'ndan yararlanarak Osmanlı'ya saldıran Karamanoğulları Beyliği'dir sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomu lütfen diğerlerine nazaran daha dikkatli dinleyin ve anlayın. Bu videodan çok soru geleceğine inanıyorum. Özellikle paktlar, onun dışında bu göller, gezegenler. Lütfen dikkatli olun. Allah'a emanet olun. Başarılar diliyorum.